Selamlar arkadaşlar, bugün size abi Smolder aldım. Şampiyon bence oyundaki en iyi çağlardan birisi. Öyle diyeyim ben size. Alacağım ya. <laughs> Niye böyle bir şey yaptın Nocturne ya? Adam çaldı benden abi. Ya çok iyi ya. Adam çaldı benden ya. Niye çaldın ki? Yani var ya. Garip ya. TR serverında harbi oynanmaz. West'e geçmek lazım ya. Adam bizden çaldı. İki spell attık. Kule altı tankladık. Adam iki atıp çaldı lan.
My best friend Marinos used to tell me all sorts of stories about kingdom of
Sabır ya. League of Legends arkadaşlar. Sabır oyunu. Morgan da ölecek galiba. Atamaz ki çok uzaktan. Plat arkadaşlar. Elo arttıkça IQ düşüyor garip. Boost artıyor galiba elo arttıkça. Kanka elmas olsam var ya ne taşırım ha. Bir boost atayım da bir oynayayım plat elmasla falan bir. Çıkıyor sonra ya bunlar da kötü oynuyormuş ya. Kendine boost atayım en iyisi. Ya bunlar da oyun bilmiyor ya. Biliyor musunuz o tipi? Çok var o tipler ben yayın yaparken. Ya Savaş biz mesela boostlasana ya. Bunlar çok kötü oynuyor. Adam silver ama cidden bok gibi oynuyor. Ama sorsan millet bok gibi oynuyor. Ya abi usta ya bunlar kötü oynuyor. Dedim abi ben sana challenger yapsam onlar da kötü oynayacaksın yani. Kabullenmesi lazım bazı insanlar. Çok gariplerdi cidden. Morgan aldık abi burayı go. Bu ne abi, neyi pingliyorsun? Adam bir can neyi pingliyorsun? Vur buna vur. Ne vur oğlum, fark etmez bir şey vur ya. Bu kadar babacım rahat ol ya. Sen böyle korkarsan olmaz, support AD carry korksun sen dal. Güzel. İki killimiz oldu şimdi var. Tatlı oldu. Direkt şin alırdık. Bunları Q'lara rahat farmlardık. Neyse. Ay onu mu aldık? Gösteri alamadık. Wave gitmemiz lazım. Herhalde geri kaldık ya. Neyse bakalım. Level'i toparlarız yavaş yavaş. Ne kanka? Lan lan. Şey nerede? Bu... Bir like atar mısınız? En azından sakinleşirim ya. Like beni atarsanız. Belki sakinleştirir. Herkesin trolü abi. Önünde durması lazım oradan. Durmayacak değil mi? İyi gitti. Buram iyi bari. AD carry build yapacağım. AD carry build sanki zayıf gibi ama bakalım. Şunu almam lazım 9'da şu anda. O milyona Q attığı için beklemek zorundayım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Atmasa iyiydi. Bekleyeceğiz mal gibi 10 got.
Kaçırıyoruz mu? Tristan'ı bilmiyorum lan. Nereye yürüyor bunlar? Nocam yürüyor. Öldü. Ping attım ama çok bildiği için oyunu. Faker olduğu için dalıp öldü. Artı 150 gold verdi. Senin malın. Ama senin malın. Takım arkası yok yani. Az ücreti izle malını kardeş. Nasıl bok atıyor takım ama. Kendi mallı çocuğun yani. Ben base'deyim. Oraya Morgan diyorsa o olacak yani.
I'm not playing.
Kötü oldum çocuğa ya. Yani Eniye laf atıyor. Enik gelse ne olacak ki? Abi bütün milyon aldı çocuk. Allah kafayı yiyeceğim. Lan kafayı yiyeceğim. Oyna oğlum. Oyna. Vur şuna. Oyna oğlum. Oyna oyna. Oyna oğlum. Oyna lan. Hadi oğlum. Onu keseceğim ya. Oyna oğlum. Ölme ölme, bir şey atmasın bana. Ay ay ay, üstüne yürüme. Abi ya Faker what was that diye isim geliyor kendime bazen ya. Morgan Allah için oraya şey atma. Ne ping diyorsun oğlum, gitmek zorundayız. Bak siz bu lige kim çıkartıyorsa onu bulur tokat manyağı yaparım bak. Net diyorum, tokat manyağı yaparım. Güzeldi. İyiydi iyiydi iyiydi. Çok iyiydi çok iyiydi çok iyiydi. Mükemmeldi. Clean oynadık arkadaşlar. İnanılmaz clean oynadık burayı. Morgan iyi oynadı burayı. Ben bir korktum. Çime kapatıp ölecek diye. Ölse ben de ölüyorum çünkü. Dedim çime kapatıp öldü. Biz de öldük. Aha dedim geçmiş olsun. Sonra ward at dedim. Oh dedim yani. Ward atmasa o çime kafa atsa orada mahvolurduk var ya. Bir de shutdown var üstünde. O da giderdi. Kha'Zix'e işimiz vardı. Oynadık lan. Bayağı oynadık abi. Shaco topumuz mu var? Abo. Abo. Bir de trollün, Shaco topun trollünden yani bu hacı. Böyle mal olur ya hiç bilmeyeni. İnternette görüp yapan ondan bu. Prosundan değil yani. Çok bedava öldü çünkü. Ya vurma şimdi onlara. Ha, Targon'u varmış. İnşallah bilseydi çocuk. Ve bir atınca üçü birden ölüyor. Mantık bu. Şöyle W verince vurma lan diyor ha.
O ya. Adam nasıl şey yapma? Allah belanızı vermiyor. Adam toplayını kesti diyor, kafamıza skill atıyor oradan. Abi bu ne ya Allah için ya. O da ölsün lütfen. O da öldü. Çok güzel ya. Mükemmelim ya. Abi süperiz ya. Ha ne diyorsunuz? Kardeşim öğrenin de gelin, öğrenin de gelin. Babanın ADC'si solid. Burada kötü oynamıyor. Güzel yani. Burada ben hani biraz ezikliyorum ben ligleri arkadaşlar. Çünkü oyun çıkı 10 sene olmuş. İnanılmaz bir video o bu şu 50 tane kaynak var. Yani oyunu izleyip öğrenebilecek insanların inanılmaz fazla kaynak var. Ama yani o kadar item bu it oynayış bir bok bilmeden oyun oynuyorlar abi. Şuna vurabilir mi ya şuna? Şuna Q at ver, Q at ver şuna. Lan bir Q at onu da keseriz lan çocuk lan. Lan Morgana. Neyse. Gideyim para arayacağım. Uyuşmadı şeyimiz Morgana. Yapma lan, yapma lan, öleceksin lan. Öleceksin lan. Kaç. Yani ben oynadığım dönemde oyunu ben nasıl öğrendim biliyor musunuz? Dünya turnuvası vardı galiba. Sezon 3 sonunda mı? Sezon 3 müydü? 2 miydi? 2 sonunda. Verse ne vardı? Orada canlı yayında turnuvayı izleyerek oyunu öğrendim. Bak ne öyle video var. Şu şöyle oynar, bu item böyle kalsa bir bok bilmiyoruz ha. Orada baktım böyle dünya şampiyonasında adamlar öyle oynuyor falan. İzledim böyle bir ay boyunca ama deli gibi izliyorum. Böyle sabah akşam izliyorum falan, deniyorum. Oyunu öğrendim abi. O verse izleyerek yani. Öyle öğrenmiştim oyunu. Eskiden cidden zordu oyunu öğrenmek. Kolay değildi. Olmaz ya. Bu abi. İçeride veririz buraya da. Yapıştır yapıştır yapıştır. Ağzına kustum. Çocuğum var, ağzına kustum arkadaşlar. Abi kule ama sen böyle dalarsan biz işimiz var kule kardeş söyleyeyim yani. Oğlum adam öldü lan. <laughs> Şöyle bak. Neyse kule şey yapsın, sorun değil. Depoda basalım. Biraz mallık yaptık burada. Heyecan heyecan. Bu neyse değil ya. Bu ne ya? Abi Morgana bir tanklasa kuleyi neler yapacağım da. Bana tanklattı ya, Allah razı olsun. Ulan Morgana. Bir tanklasa dönüp vurup Tristan kesip uçup kaçacaktım da oradan. Neyse bakalım yapacak bir şey yok. Adam anlayamadı arkadaşlar. Şu çocuğa bak. Oyna. Oyna lan Morgana. Allah öldü. Kaç öldü. Kaç kaç. Yapacak bir şey yok. GP 2 kere ulti attı bize. Neyse. Adamlar su almadı bize arkadaşlar. Hem GP ulti de bu şey yapıyor. Çıkmıyor bu da bottan yani.
Şoko bak o adam ultileri bize atıyor. Vallahi eli ensene şaplığa basarım seni gerizekalı Şoko. Bunu keseydik keşke ya. Bizim ormanın beyni yok ki abi.
I sneezed and burned down a whole forest.
Bir de flameliyor. <laughs> Ben base'deyim. Niye yardıma gelmez diyor. Adamlar bir kesse biz orada oyun bitiyor. İyi büyü alamak neyse. Abi atıp ki atıp alacağız falan abi. Şunu Q verelim. Oğlum bu neymiş ya böyle? Öyle çıkacak mı ya? Ka git lan.
Does whatever he feels like doing.
Bunu satarım. Ya ne satacaksın oyunu? Maymun zaten bedava bin alacak sayemize. Sen de satarsan adam bin alamayacak kanka, dur öyle ya. Sen satma dur reisim. Sen yapma bari. Bu adam mal, sen yapma bari. Yiyorlar ha. Ejderi verdik. Keseriz ya burayı bence komple. İyi vuruyoruz ama. Güzel. Tamam. Oy adamlar öldü abi. Tamam bunlar beziye bize kule vursun. Bu ne ya Allah aşkına. Anladım hocam.
Their mom should have taught him not can't win.
Merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba. Takım sağ olun ya. Bir bayağı işe yarıyorsunuz takım. Bu kadar iyi bir takım görmedim hayatımda. Bir şey değil mi? Char çok güçlü arkadaşlar. Char harbi çok güçlü. Yani iyi oynayan birisinin ellerinde muazzam bir şey bu ya. Harbi muazzam bir şey. Ve Q'lara stack alabilirsek daha da muazzam olacak. RP'yiz bize.
Hey Mom, what are the fire thingies next to my ears called?
Oğlum öldü lan. Yine gelip ulti basıyor. Abi öldün ya. Oğlum Q atayım. Abi öldük. Neyse word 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 word. Word my bad. Trolledik. Çok acele ettik. Çok acele ettik. Tristan'ı da kesiyor aslında Morgan ultisi var mı? Yokmuş. Hala topa mopa gidiyor ya. Çocuğa bir oyun öğretsin abi. Kazanan lane'e gank atlayacağını biri öğretebilir mi şu maymuna? Rica ediyorum ya. Bir öğretsin ya. Abi kule düştü. Parayı alamadım. Tüh.
Destroyed a turret.
It's a dragon! Ah! Run away! Ah!
Salak bunu şunu. Kaybeden lane'i campliyor. Tam bir gerizekalı. Bu adam dakika 30'da scale olacak. Bir boka yaramayacak. Ben zaten scale olmuşum. Oyun bitmiş. Hala topa gidiyor. Tam maymun ya.
My arch nemesis!
Bak şöyle arkası duruyor mu lan? Hepsini saydım arkaya da. Atınca. Bak Kha'Zix. Ulan sabır, Kha'Zix çıkmıyor bot lane'den. Çıkmıyor herif, yok. Adam nasıl bir campersa bot lane'e bir bilen adam. Yani kurtarmıyoruz adamdan. Güzel, buraya da alacağım stack. Stack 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 abi. Oh güzel. Orada Kha'Zix var kardeşim. Onu söyleyeyim açık açık. Gördün mü Kha'Zix sen? At oğlum hadi. Öyle senden dilendim be kardeş ya. Dilenme şekli var mı? Gözünü yanayım ya. Ya bota git hadi, kafamıza ping atacağına. Sana oraya alacak. Bota giden var mı? Yok. Vur lan. Vursana oğlum burama ne ping ya. Boş ver onu ya. Kuleye vur hadi. Yok kuleye vur hadi hadi. Mid kule önemli ya. Bot önemli değil o kadar.
Do you see anything fun up there?
Girecek miyiz? Bence girmeyelim.
Ooh, I'll find it.
İki yola farmlıyorum buraya. Karışma farmla. Bak şunu atsana lan şuna. Ha, red atmıyor. Ölmüyor herif lan. Oğlum yardım et. Ölmek için bir şey yap. En iyi. Kesti bizi Buram ya. Vurmuyor oğlum Char early game'de. 5 vuruyor. Çok az vuruyor early game'de Char. Neyse alışırız ya, bir şey olmaz. Late'e doğru ısınacağız. Ne alınca güçleneceğiz işte arkadaşlar. Şu item bizim power spike'ımız. Kötü değil. Braum'a ölmemiz 2 de Braum'a ölüyoruz zaten. Çok sorun değil de Kha'Zix iyi oynuyor. Cidden çocuk iyi oynuyor yani. Biliyor oyunu. Hakim oyuna. Ben Nocturne'u ekranda görmedim. Adam oyun başı kill'imi de çaldı. Üstüne kaybeden lane'i campledi. Jungle'ı görmedim oyunda yani. Leş köpeğin teki herif. Yeni öldü. Of ne güzel vurdu öyle. Bu adam oynuyor işte. Baksana şu orman dönüyor. Bunu silsen olur ya.
Öyle silsin bence. Benim midem bulandı. Bu adam görmüyor ekranda ya. Allah midem bulandırdı. Lane itiyor. Reis vallahi iyi yaptın ha. Lane itmeseydim biz ne yapabilirdik ki o farm'a? Allah razı olsun ya. Aynen geldim şu an. Şu an sana yardıma geldim ya. O kadar hak ettin ki yardımı kanka, anlatamam sana. O kadar hak ettik ki yardım yani. Aha lan adama şeydik lan. Aha ilk defa şey gördük jungle'da. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Jungle Reis'ini gördüm ekranımda. Dakika 16. Allah razı olsun ya vallahi sağ ol. Zahmet oldu ama neyse bakalım. Yapma onu Morgana. Yaptı ya, şimdi şuna Q atacağız mecbur uzaktan. Tanklıyorsan vur baba. Devam. Götümüzden bir şey çıkıyor hadi. Vur baba boş. Burayı da aldık. Bu canla ben şey keser mi acaba? Aynen ben tanklarım en iyi ya. Boş ver, benden önce kaç. Çok benciller var ya TR'dekiler. E gidiyorum aga bot lane'e kule vereceğiz. Vermeyelim çocuğa. Canım da az ama gerek yok ya, koşalım. Tristana şu an çok mutlu abi. Tristan diyor ki oh lan diyor. Adam diyor burada yok diyor. Ne güzel diyor. Ben şey yapıyorum diyor abi. Gel buraya gel. Yetişeceğim ki kanka sana ya. Kaçamayacağım. Allah için eni çalmasın. Bak yiyeceğim. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Başta gelmez kuleyi korumaya. KS geliyorlar. Oğlum nasıl bir server lan burası? Niye öyle bir şey yaptı bu şimdi? Spell attım abi. Madem en başta gel spell atlayayım, arkadan kapat keselim. Sabır ya Rabbi ya. Allah sabır sabır ya TR. Sabır sabrına hoş geldiniz arkadaşlar. Ya sabırlayarak oynuyoruz. Vuralım. Canımızı da hallederiz ya bir şekilde. Uçar kaçarız. Lan biz keser ha. Vuruyor ama değil mi bizim balgam? Balgam güzel vuruyor bizim acı. Üf ne vuruyor lan? Vur oğlum. Yardıma gel. Abi lan Zhonya niye bastı lan oğlum? Allah cezanı vermeye. Basmasa o hit yese kesiyordum. Kötü oldu. Ha, tamam bir şeyler geldi galiba. Ha ölmüş adam. Minyon öldü iyi bari. Para geldi, item bitti. Basmasa Zhonya hit yese bir hit avantajı alıyordum orayı. Ne canı sağ olsun. Skill ıskalamasaydı Zhonya'dan sonra iyi olabilir de okey diyelim, ne diyelim. PT girmediği için çok vuramıyor yani düz hasarlarımız. Biraz direkt sikeriz. Bombardıman aldık mı tamamız acı. Güzel oynuyor. Lux'a da vuramıyoruz ki. Canı çok. Abi Rodolph oynuyormuş ya. Rodolph, Archangel, Lux oynayan adam ölmez ki.
1 milyon bariyer. Shaco scale oluyor. Dakika 850 arkadaşlar.
Too much fun without
850 bu adam scale, haberiniz olsun. Az kaldı. Full item olursa olur scale. Ona bizim ormanda geziyor. Gez baba. İndirelim ya. Vur ver şunu abi. Vur ver, vur ver. Nokşun hadi. Nokşun hadi. Nokşun. Bırak Blue'yu abi. Vur şunu arayı. Atla. Hiçbir şey yok. E'yi de harcadı adam. Bedava kill.
all around, and next they're all clean and
Ha, farm yok kanka. Sen kendin de çaldın zaten. Sal farmları. Hala dönüp farm yapıyorsun ya. At flash ultini adam varsa bir şey. Gir baba şuraya. Gir baba. Gir baba buraya. Kaçacak mı şimdi buradan ya? Yapma bura be. Nereye gitti o? Nereye gitti lan? Oğlum. Tut ya. E verelim bari. Onu da yapmıyorsun. Okey. Bir cacık dönmüyor. Öldü mü oğlum Morgana? Adam bize tek attı lan. Mittif var, bayağı mittif var ha. Tamam mı böyle? Lan base yiyelim. Öldü mü herif? Güzel de bizim çocuk ölecek. Şimdi su attım baş çocuğa. Bir şeyler yok yemedi. Okey. Diyelim bakayım, bombardıman alalım. Çok yiyoruz. Tank ya. Lux hasarımı vuruyor. Yorar adam. Late game'de vururuz. RP ne yaptı? R atmış. Ümit de.
hover over me all.
Hayır, bot ineceğiz ya. Neyse wave güzel. Gidilir bota şu an. Botta şu an bir sıkıntı yok. Bot lane çok rahat gidilir. Karşı bot da önde yok zaten. Adamlar şöyle düşün, adamlar oyunda yokmuş gibi düşün yani. Ama bot lane ikinci kuleye falan alsam, biraz scale olsam oyun şu an bitmiş gibi bir şeydi yani. Biraz daha hızlı scale olabilir. Çünkü biraz geç kaldık scale işinde yani. Şöyle alsak çok iyiydi ya.
I miss playing Dragon Arena.
İtem almamız lazım. Bombardıman alacağız. Ejderimiz de yok.
His new baby will want to play with me.
Bizim ejderimiz niye yok acaba ya? Ha, Nocturne'danmış. Güzel. Onlara bulaşmayalım. Biraz yandan pil lazım ama Morgana. E maksadıysa. Vur baba, sen de vur. Böcek çıkart. Vur vur.
Ugh, trying is hard.
Bir şey atma ona. Oy oy, neler yaptı çocuğu lan öyle ya. Çok güzel olmadı mı? Çok güzel öldü ha çocuk. Güzel güzel. Kha'Zix Fat dedik, tek atıyordu ama tek yedi bizden. Ya Lux bir git ya hadi ya. Kanka sen ya. Bunu keseriz. Bilmez mi abi?
O adam öldü usta, vur şuraya. Yemez mi şey? Yemedi. Aa vurdum çocuğu ama burama denk gelmiş. Öldük. Nereden bir şey öldük. Yürüyemiyorum. E yok ki. GP öldük. Lux güzel oynuyor. Lux'tan sildiğimiz bayılıyoruz. Bir de can çalma yok. Kanosamış falan lazım bize. Bombardıman kanosamış çıkalım. Can çekemiyoruz abi. Sustain 0. Duran Blade yok ya. Hiç can dolmuyor. Günden de oluyor, günden de olmuyor. Tam eziyet yani can doldurma işi. Diyelim kral rahatta kal. GP yine kafamıza rahat değil mi bizim? Atsın bakalım. Şunu alınca Q'muz bunun endeksi çalışıyor. Bir de şunu alırsak abi çok rahatlayacağız. Bu Thirst'ü alınca öf. Q'lardan bir can çekeceğiz. Hem çok vuracağız hem can çekeceğiz. Güneşe bakar mısın? Ultiye falan bas bari ya. Önce ultiye basıyor. Efsanesin ya. Çok iyisin kanka. Girsene iyi. Gir oğlum yeni hadi. Vur oğlum şunu elini. Neyi bekliyor? Ama W'ye bak. Rezalet Gaming'e hoş geldiniz arkadaşlar. Alalım da canımız dolar. Ben Lux'a vuramıyorum. Lux hasar yemiyor. Nedenini görüyorsunuz. Adam çok güzel build yapmış. Tank ama o da pek vuramıyor. Yani hallederiz bence çocuğu. Ghostlamak lazım. Bir de bizi kontrolüyor mu anlamadım ben bu şaka. Uçarken yakalıyor her türlü yani çocuk. Güzel. Risk burada mı acaba? Hı? Morgana niye ben oynamıyorum Morgana? Ben de oynuyorum oğlum. Hı, buraya alacağım. Kostüm var oynarım ben buraya rahatça.
Fun. Can we go now?
Abi adama bir Q sektiriyorum buradan. Oha adam öldü. Yarıcan attım lan Q sektirip. Gidelim aga. İtem bitti mi? İtem bitti. Okey. Çıkabiliriz buradan. Güzel. Nice. Bunu alacağız şimdi. Ya bu ne yapıyor ya? Ama çok kaşınıyor. Oğlum Hefteki kaşıma şeysi beni mahvediyor ya. Anladın mı abi? Geldim ki. Hadi emin olun. Kaç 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 kaç. W attım kaç. Güzel. Kıvama geldik galiba arkadaşlar. Vuruyor çar. Q fena vuruyor. Oo hayır hayır. Vardı vardı vardı. Şurada şurada şurada. Burada burada. Bu nasıl bir oynayış lan GP? Kadar kötü oynuyor oğlum çocuk GP'yi.
Tamam burada herif. Aha go abi. Ya eskin yok kanka, ne yapayım? Ama ward lazım buraya. Yat hadi evine git. Bu abi. Hop ye oğlum onu. Güzel bu abi. Aa öldük. Aha öldük. Allah dojlara bak. Salalım abi neyse. Eni ulti basabilse bir şey yapacağız da Eni ulti basamadı. Herkes bizde, topta oyun bitiyor. <laughs> Abi seviyorum ya LoL'ü. Oğlum çok garip oyun lan. Bütün herkes bizde. Kha'Zix, Lux, Tristan, Braum kestim zaten. Adamlar oyun bitiyor yani. Beyler oyun bitiyor ya. Değil mi? Salsanız mı acaba? Ne diyorsunuz ha? Nasıl bir ne yaptıysak artık adamlara yani. Oyun bitmiş hala bendeler. Gençler anlıyorum nefretinizi ama salın ya. Braum itemlere bak. <laughs> Rasta herif. Braum sakin kanka. Adam anasına sövmüşüz gibi bu çıkmış ya. Sakin bebeğim, bu kadar sinirlenme. Bota gidelim. Kana sonuç bitsin o zaman izleyin siz şovu. Köpek gibi can çekeceğiz. QB koyacağız full EP. Bundan şöyle vurma biraz daha büyük milyon. Allah koy her şey alamış. Oh. Oğlum ne güzel stack geliyor. 338 olsun temiz. Öf. Vurma vurma vurma. Vurma sakın vurma. Oh oh tamam. Güzel. Bunu da alırız ben istek olarak. Yani can çalma olması için biraz uzaklaşarak vurmam gerekiyor. Yoksa canımız azalıyor abi. Bu şekilde havada olduğu gibi. Ne güzel vuruyor baksana. <laughs> Süper süpersin Morgana. Güzel. Stack aldık buradan, ne haber? Yerden stack kasacağız. Ejderha uçuyor. Sana kaçtı sana. Kaçlar. Adam ikiye ölecek bak. Adamlar öldü usta. Oha! Ölmedim bu. Kaç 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 kaç, canlara bak kaç. Şey yapsak vursak şuradan yeme. Aha yedi. <laughs> Merhaba. Merhabalar. Merhabalar efendim. Merhabalar. Var mı adam? Lux burada. Oğlum çok güzel değil mi? Char tek atıyor. Bir atıyorum ölüyorlar. Bombardımanla atıyor mu Q? Aynen bak bombardımanla atıyor. Bir de sekiyor. Acayip bir şey. Engelleyemiyor da yani Braum kalkanı.
Gel. Neyse gidelim. Bizim bu ip bitti. Potumuzu alalım abi. Ejder, son ejder. Ejder. Ejderha, son ejderha. Oyunu nasıl uzuyoruz galiba. Bütün ejderleri vermişiz. Ya jungle farkı var ya. Bizim jungle oynuyor. Baba adam Faker'ın yeğeni ya. Fakerim benim. Fakerim. Bütün ejderleri almış. Koçum benim be. Ters gösteriyor sadece burası. Ters ters. Yoksa yani hepsi nokşunlar ya. Paşam oynuyor. Faker faker. Fakerim benim. Ama az vuruyoruz baksana şuna. Uy helal lan sana, onu da çaldın ya. Aferin lan sana. Çok iyisin oğlum sen bu işte. Ne yapsak sen espora falan mı alsak? Yok, yok, gel oğlum buraya sen bir tek ya. Ne vurdum lan öyle? Oğlum ne vuruyoruz lan öyle? Ne vuruyoruz oğlum gel. Adam Q atar kesiyorum. Oğlum ne oluyor lan, Q atamıyor herifler. Oğlum ne oluyor? Pentam verin. Badır attık ama Nokşun bina için üzülüyorum şu anda. Neyse olur şöyle arkadaşlar. O sistem alacağım. Site kaç yaptı? 400 tek yaptık. Kaç vuruyor lan bu? Easy yazıyor Shaco'da. Belli. İkisinin kafa aynı yani. 5 IQ kafa. Size belli etti kendini. Merhaba Kha'Zix'im. İyisin şimdi. Ay ölüyordum. GG. <laughs> Yanıyorduk arada. Keserdim onu iki tane Q atsam. Ez yazıyor herkes. Ama niye ez yazıyorsunuz ki? Adamlar kötü oynamadı. Gayet iyi oynadı yani. Buran falan çok pislik oynadı. Ama o Smolder arkadaşlar şu an 93 puan mı ne? Aşırı güçlü ya. Sadece Q atarak herkes ya Q atıyorum arkaya sekiyor adamlar ölüyor zaten. Adama vurmamıza gerek yok yani. Sadece Q'la bütün takımı kesebiliyoruz. İnanılmaz güçlü. Bunu spamliyorsunuz. Bu sezon nerf yiyene kadar akıyorsunuz abi. Görüşürüz. Bay bay.